Tekrardan merhaba sevgili arkadaşlar. Hayatımız Satranç YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Aron Nimzowitsch'in Benim Sistemim adlı kitabının diyagramlı oyunlar bölümüne başlıyoruz arkadaşlar. Diyagramlı oyunlar bölümünde toplam elli tane maç bulunuyor. Bu maçların bir kısmı Nimzowitsch'in kendi maçları, bir kısmı ise öğretici gördüğü ve başka ustalar tarafından oynanmış oyunlar. Özellikle şu konuya dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu oyunların hepsini Aron Nimzowitsch bizzat kendisi analiz etmiş ve analizini kitabına koymuş. Yine bir konuya dikkatinizi çekmek istiyorum. Biliyorsunuz ki Nimzowitsch'in Benim Sistemim adlı kitabını birinci videodan otuz yedinci videoya kadar çalışmıştık arkadaşlar. Konu anlatım kısımlarını çalışmıştık. Merkezin bırakılması, ileri karakol, efendime söyleyeyim çift fil, yok işte bingeç piyonlar, ayrık piyonlar, bunun gibi birçok konu anlatım kısmını birinci videodan otuz yedinci videoya kadar beraberce çalışmıştık ve Benim Sistemim oynatma listesine koymuştuk bunları. Bu diyagramlı oyunlar ise o çalışmaların bir nevi örneği mahiyetinde. O yüzden bu videoları birinci ve otuz yedinci videoya kadar olan konu anlatım videolarını çalışmayanlar varsa Benim Sistemim oynatma listesine girebilirler ve tüm videolara oradan ulaşabilirler. Bir hatırlatma daha yapalım. Aron Nimzowitsch bu kitabı yazdığı zaman öyle analiz motorları, bilgisayar analizleri vesaireler yoktu. Nimzowitsch bizzat kendisi tarafından e, analiz yapılmış oyunları e, kitabına yazmış. O yüzden ya demeyin ki burada bu hamleden çok daha iyi bir hamle var, şöyle bir hamle var, böyle bir hamle var demeyin. Ben bu e, Nimzowitsch'in her ne kadar şimdi daha doğru hamleleri bulan motorlar çıkmışsa da Nimzowitsch'in bu analizlerini yine de çok değerli görüyorum. Çünkü zaten kitabın adı nedir? Benim Sistemim. Yani Nimzowitsch'in sistemini anlamak için gerçek manada bu analiz videolarını izlemek de çok çok yararlı olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. İlk maçımıza geçmeden önce lütfen YouTube kanalımıza abone olmayan varsa hemen aşağıdaki abone tuşuna basarak YouTube kanalımıza abone olsunlar. Katıl butonuna tıklayarak da YouTube kanalımıza destek vermeyi lütfen unutmayın diyelim ve ilk maçımıza başlayalım. İlk maçımız Aron Nimzowitsch beyaz, Alapin siyah, bin dokuz yüz on bir yılında oynanmış bir oyundur ve merkezin bırakılması, açılışta piyon kapmanın sonuçlarıyla alakalı çok güzel, fedalı örnek bir oyun ve oyunumuzu izleyelim. Nimzowitsch E dört ile başlıyor. Alapin E altı, D dört ve D beş hamlelerinden sonra beyaz e, siyahların Fransız savunmasına gireceği her halinden belli. Burada E beş şeklinde de cevap verilebilir ama at C üç oynamış beyazlar. Şimdi at F altıdan sonra E çarpı D beş, at çarpı D beş hamlesinden sonra beyazlar bir nevi e, merkezi bırakıyorlar. Yani E çarpı D beş almayabilirdi. Merkezdeki gerilimi arttırmaya yönelik devam edebilirdi beyazlar. Ama merkezi şimdilik bırakıyor.
At F üçten sonra şimdi C beş sürülüyor siyahlar tarafından. Niçin? Genişletilmiş bir merkez piyonu olan C beşte D dört merkez piyonun kırışılması ve merkezde bir piyon fazlalık elde edilmesine yönelik, aynı zamanda şah kanadında bir piyon fazlalık elde edilmesine yönelik enteresan bir hamle C beş hamlesi. At çarpı D beş. Bu arada at çarpı D beş yapmasının da bir sebebi var. Vezir çarpı D beş hamlesinden sonra şimdi file üç hamlesi geliyor. File üç hamlesi hem D dördü savunmaya yönelik bir hamledir, hem filin geliştirilmesine yönelik bir hamledir diyor Nimzowitsch, hem de bu filin saldırı silahı olarak da kullanılmasına yönelik bir hamledir. Allah Allah. Ne alakası var şimdi, saldırı mı yapıyor bu fil? Göreceğiz arkadaşlar. Nasıl saldırı yaptığını göreceğiz. C çarpı D dörtten sonra at çarpı D dört ve şimdi A altı. A altı bir bekleme hamlesi olarak da yorumlanabilir. Aynı zamanda filin şah çekmesine ve beşten şah çekmesini engellemeye yönelik de bir hamle olarak düşünülebilir diyelim. Ve şimdi beyazlar fil E iki oynuyor. Hoppala. E, fil E iki hamlesiyle birlikte G iki boşta kalmıyor mu? Evet, G iki boşta kalıyor ama Nimzowitsch diyor ki işte bu piyon avının çok ciddi sonuçları olur. Çok ciddi felaketlere yol açar. Bu G iki piyonu alınmamalıdır. Siyahlar gelişimde çok geri kalacaklardır. O yüzden gelişim hamleleriyle atlarını ve fillerini mutlaka geliştirmeli ve kısa rokunu atmalı, basit oyuna devam etmeli diyor. Yememeli diyor G ikiyi ama bakalım siyahlar tabii ki de tahmin edeceğiniz üzere o G ikiyi alıyorlar. Burada kale tehdit altında. Burada kale F bir hamlesi doğru bir kaçış değil. Niçin? Hem H ikiyi boşta bırakıyor arkadaşlar, hem de kaleyi buraya kilitlemiş oluyor. Kötü bir hamle. O yüzden fil F üç hamlesi çok daha iyi bir hamle. Hem veziri istiyor, değil mi? Hem kaleyi koruyor çünkü fil korumuş oluyor. Hem H ikiyi boşta bırakmıyor. Her yönüyle çok güzel bir hamle. Vezir G altıya kaçtıktan sonra ise vezir D iki. Buradaki vezir D iki hamlesi arkadaşlar bir nevi uzun roka hazırlık hamlesi. Şimdi burada siyahlar oynadığı hamle E beş. Şimdi diyeceksiniz ki ya siyahlar niye E beş oynadı? Arkadaş filini geliştirsene, diğer filini geliştirsene, atını geliştirsene, niye E beş oynuyorsun? Diyor ki Nimzowitsch, burada siyahların E beş oynamasını anlayabiliyorum. Çünkü gelişim hamlesi yapsa bile zaten beyazlar gamış gibi gelişmiş. Muazzam gelişmişler zaten. Bir sıkıntı yok. O yüzden ne gelişim hamlesi yaparsa yapsın siyahlar zaten gelişimde geri kalacaklar. O yüzden merkezde bulunan ve gelişmiş bulunan beyazların aletlerini piyonu ile tehdit etmesi bir nevi rakibe tempo kaybettirmeye yönelik bir hamle olarak düşünülmüştür diyor Nimzowitsch. Ve ekliyor. Diyor ki bu F sekiz filini oynasa kısa rok atabilecek mi? Hayır, çünkü G hattı açık. Tehlike. Peki uzun rok atabilecek mi? Hayır, piyon yapısı vezir kanadında çok kötü. O da işe yaramaz. O yüzden zaten siyahların şahı merkezde kalacak. O yüzden böyle bir hamle düşünmüş diyor ve işte beyazların on ikinci hamlede muazzam bir alet fedası geliyor. Kısa rok. Diyor ki ye kardeşim benim atımı.
Ye ki E hattın tamamıyla açılsın. Ben buradaki H kalemi de E bire getireyim. İyice senin için işleri çığırından çıkarayım. Tabii ki siyahlar artık alacak. E çarpı D dört, şimdi fil çarpı D dört hamlesiyle birlikte bu fil birazdan öyle işlere yarayacak ki. Hatırlar mısınız? Nimzowitsch demişti ki fil E üç hamlesi aynı zamanda saldırı hamlesidir. İşte burada ortaya çıkacak. At C altı ile fil isteniyor ama çok geç kalındı. Çok geç kalındı artık. Ve şimdi fil F altı muazzam hamlesi, bir feda hamlesi daha geliyor. Diyeceksiniz ki bu nasıl bir feda? Arkadaşlar vezirin önünü açmak için tempolu yapılmış bir hamle. Çünkü fil F altıdan başka mesela geri alalım. Fili kaçacak. Nereye kaçsın? Fili C üçe kaçsın. Fili C üçe kaçsaydı rahatlıkla bu fille hamle yapacaktı ve daha sonra kalesini getirecekti vezirin arkasına ve filleriyle birlikte savunma yapabilecekti siyahlar. Ama fil F altı hamlesiyle birlikte artık sen diyorsun ki siyahlara kardeşim bu fili yiyeceksin. Eğer yemezsen senin için çok ciddi sıkıntılar oluşur. Hop ben vezirimi feda ederim ve seni atla aldıktan sonra kaleyle alırım, mat yaparım diyorsunuz. Matlı geliyorsunuz. O yüzden bu fil artık alınmak zorundadır. Vezir çarpı F altı hamlesinden sonra kale H'tan E bir şah artık diğer kalede geldi ve E ve D hatlarını vezirle kale çok ciddi tehdit etmiş durumda. Şimdi fil E yedi kapattı. Burada arkadaşlar fil E altı kapatırsa çok sıkıntı oluyor. Çünkü vezir D yediden mat oluyor fil açmazda olacağı için. O yüzden bu fili, daha doğrusu C sekiz filini E altıdan kapatamıyor. Fil E yedi zorunludur. Burada da muazzam bir hamle var. Çünkü şöyle düşünelim. Fil açmazda ben vezir D sekizden mat yapmak istiyorum ama at buna engel. O zaman savunmacıyı kaldıralım. Fil çarpı C altı şah. Eğer ki piyonlu alınırsa mat var. O yüzden almayacak, şah F sekize kaçacak. Ve şimdi hamle sırası beyazlarda. Videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Beyaz oynar iki hamlede mat yapar. Durdurmayanlar ya da bulanlar için ben devam ettireyim. Öncelikle vezir D sekizden bir şah. Feda geliyor. Fil çarpı D sekizden sonra kale D sekiz kazandırmaz arkadaşlar. Çünkü vezir koruyor fili ama kale E sekiz oyunu şahmata getirecek hamledir ve beyazlar bu hamlesiyle birlikte oyunu kazanmış oldular. Bu bir tık kısa bir oyundu arkadaşlar. O yüzden hiç hız kesmeden ikinci oyuna geçiş yapalım. Teichmann nasıl e, okunuyor bilmiyorum ama herhalde Teichmann diye okunuyordur. Teichmann'la Nimzowitsch arasında yine bin dokuz yüz on bir yılında oynanmış bir oyundur. Nimzowitsch bu sefer siyahlarda oynayacak ve haydi bakalım izleyelim nasıl oynuyormuş Aron Nimzowitsch. E dört, E beş, at F üç, D altı. Genellikle D altı ile korunmaz arkadaşlar bu piyon. Ne ile korunur? At C altı ile korunur. Ama D altı ile korunmuş. D dört, şimdi at F altı direkt E dört piyonunu istemeye yönelik bir hamle. Şimdi at C üç ile o E dört korundu. At B'den D yedi. Nimzo Han Han varyantını oynuyormuş burada. Bu siyahların oynadığı varyanta Han Han varyantı deniliyormuş. O dönem bu varyantın kötü olduğu düşünülüyormuş. Ama Nimzo diyor ki buna asla kötü denilemez.
Kullanışlı bir varyanttır diyormuş Aron Nimzowitsch. Fil C dört ile birlikte fil gelişti. Fil E yedi kısa roka hazırlık. Kısa rok, kısa rok hamlelerinden sonra şimdi vezir E iki oynandı. Desteklendi bu fil. Vezir de aynı zamanda oynandı. Birazdan fil oynanacak. Kaleler de birbiriyle bakıştırılacak. C altı. C altı birazdan merkeze yönelik bir hamle ve siyahlar en azından şu anda merkezde hiç değilse eşitliği sağlamıştır diyebiliyoruz. A dört hamlesi. Arkadaşlar Nimzowitsch özellikle hani A dört kağıdına yazılıp da duvara asılacak Nimzowitsch sözleri vardı ya, işte onlardan bir tanesini söylüyor. Kapalı oyunlar kenar piyonlarının sürülmesine yol açar. Yani şu anda kapalı bir oyun mevzu bahis. Herhangi bir kırışmalara gitmek istemiyor iki tarafta. O yüzden beyazlar A dört oynamıştır. Vezir C yedi hamlesi yapılıyor. Siyahlar tarafından çok tercih edilen bir hamledir bu. Fil B üç oynandıktan sonra ise şimdi siyahın hamlesi A altı. A altı oynanmasının nedenini şöyle açıklıyor Nimzowitsch. Diyor ki ben burada C beş sürmek istiyordum. Eğer ki A altı oynamasaydım, direkt C beş sürseydim bu sefer at nereye gelecekti? B beşe ve vezirimi rahatsız edecekti. Tempo kaybı yaşayacaktım. O yüzden önce bir tane A altı sürdüm. Birazdan C beş sürmek istiyorum diyor. Şimdi H üç sürüyoruz e, beyazlar ve E çarpı D dört hamlesi geliyor. Nimzo yine birinci videoda çalıştığımız merkezin bırakılması taktiğini işletiyor. Diyor ki ben şimdi bu piyonu aldım, rakip atla alacak ve merkezde beyazlar bir tık daha avantajlı olacak. Ama ben şimdilik merkezi bırakıyorum. Merkezin bırakılmasıyla alakalı birinci videoyu izleyebilirsiniz. At çarpı D dörtten sonra şimdi kale E sekiz. Niçin ilerleyen zamanlarda bu E piyonuna baskı kurup F üç sürdürmek isteyecek arkadaşlar. Şimdi fil F dört oynanıyor. Fil F sekiz doğrudan doğruya E dört piyona baskı söz konusu. F üç ile birlikte o piyon korundu ve at C beş hamlesi geliyor. Kapalı oyunlarda taş kırışmak tavsiye edilir diyor Aron Nimzowitsch. Tabii ki bu taş kırışmak fili yemek değil, fil illa kaçacak. Daha sonra at E altıya gelecek ve atla file çatal basacak. O yüzden ya beyazlar atla E altıya alacak ya da Nimzowitsch kendisi bu çatalla düşen aletlerden bir tanesini alacak. Fil A iki kaçtıktan sonra at E altı. Şimdi fil çarpı E altı, fil çarpı E altı ve vezir D iki hamlesi geliyor beyazlardan. Kale A'dan D sekiz, siyahlar kalelerini merkeze doğru getirmiş oldu, bir sıkıntı yok. Kale F'ten E bir, beyazlar da aynı şeyi yapıyor. Fil C sekizle birlikte tekrar E dörde bir bakış atılıyor. Şimdi kale A'dan D bir ve at D yedi hamlesiyle birlikte at E beşe oturmak istiyor. Çünkü E beş artık siyahlar için bir ileri karakoldur. İleri karakol konusuyla alakalı da benim sistem oynatma listesindeki ileri karakol videosunu bulabilirsiniz. At şu anda E beşe gelmek istiyor. At F beş oynanıyor. At F beş oynadıktan sonra burada arkadaşlar E beş karesi stratejik öneme sahiptir siyahlar için. O yüzden mutlaka gelmelidir.
At E beş şimdi oynanıyor ve daha sonra ise at D dört oynanıyor beyazlar tarafından. Şimdi siyahların hamlesine lütfen dikkat. F altı. Siyahlar F altı oynamakla şunu söylüyor. Diyor ki ben bu E piyonun E beş sürülme ihtimalini tamamıyla sıfırlayacağım. Bak, E piyonun önüne bir tane engelleyici getirdim. Sürmesini engelledim. Yetmiyor. Bir de F altı sürüyorum ki iyice E piyonunu kilitleyeyim. E piyonunu kilitleyeyim ki E piyonu hareket etmezse beyazların merkezi rahatlamayacak ve oyun imkanı kalmayacak. Ve akabinde de ilerleyen zamanlarda da bu e, ileri karakol atının uzaklaştırılması için beyazların F dört sürmesini bekliyorum diyor. F dört sürdükten sonra ise bu E dört piyonu iyice zayıflayacak diyor. Nimzowitsch bu şekilde hesap yaparak F altı oynadığını söylüyor. Öyle olmak zorunda değil ama hesabı buymuş. Devam edelim. Şah H bir güzel bir hamle, bir bekleme hamlesi ve şimdi vezir F yedi. Artık vezirin vezir kanadında bir işi olmadığını düşünüyor siyahlar. Vezir F iki, aynı şekilde beyazlar da buna bu şekilde cevap veriyor. Vezir G altı ile E dörde bir baskı daha oluşturuldu. B üç piyon sürüşü geldi. Niçin? Hem B üç ile birlikte A dört korunmuş oldu. Hem de bir tık bekleme hamlesi yapılmış oldu. At F yedi. Şimdi artık F beş sürüşü isteniyor arkadaşlar. Artık bu at görevini tamamladı. Bu E piyonun sürülmesini engelledi. Bu süre zarfında veziri de şah kanadına getirdi siyahlar ve artık şu anda başka bir şey planlanabilir. Bir sıkıntı yok. Artık bu piyonun engellenmesine çok da lüzum yoktur. Şah H iki geldi. Şimdi kale E yedi. Öyle zannediyoruz ki kaleler dublelenmek isteyecek. Yoksa niye yapılsın? At D'den E iki ve şimdi hamle geliyor. F beş sürüşü gerçekleşti. Burada bir hesaplayalım arkadaşlar. E çarpı F beş alırsa ne olur? E, fille alacak. Fil oyuna girecek. Kale açık hatta hiçbir sıkıntı yok. Gayet güzel olacak. O yüzden almıyor. At G üç oynuyor. Burada Nimzowitsch diyor ki F çarpı E dört çok sabırsızca yapılacak bir hamledir. Önce kale D'den E sekiz oynanmalıydı. Kendini eleştiriyor burada. Kale D'den E sekiz oynadıktan sonra sen bu E, E dört piyonunu alabilirdin diyor. Ama aceleci olarak F çarpı E dört oynamış. At C'den çarpı E dört ve şimdi siyahın hamlesi artık D beş hamlesidir. At C beş oturdu ama ne iş yapacak orada bilinmez. Kale D'den E sekiz dublelendi. Şimdi at D üç oynuyor ve kale çarpı E bir hamlesiyle birlikte siyahlar durumunu hiç değilse şu aşamada eşitlemiş oldu. Kale çarpı E bir, kale çarpı E bir, vezir çarpı E bir hamlesinden sonra ise siyahlar vezir E altı oynuyor. Vezir çarpı E altı, fil çarpı E altı ve şimdi fil E üç hamlesi. Diyor ki Nimzowitsch, ben o F çarpı E dörtte acele ettim ya. Heh diyor. İşte o acelecilik hamlesi benim başıma büyük belalar açtı. Oradan bir oyun elde edemedim. O yüzden şu anda fil E üç hamlesiyle birlikte beyazlar tekrar avantajını elde etti. Niçin? Çünkü beyazlar şah kanadında piyon üstünlüğüne sahip.
Peki siyahlar nerede piyon üstünlüğüne sahip? Onlar da vezir kanadında piyon üstünlüğüne sahip. Ama bu fil E üç hamlesi vezir kanadındaki piyonların sürülmesini bir tık engelleyici hamledir. O yüzden dolayı da ben vezir kanadındaki piyon üstünlüğümü kullanamıyorum diyor ama rakibim şah kanadındaki piyon üstünlüğünü kullanabilecek diyor. Devam edelim. Fil C altı at açmazı alındı. Buradaki G üç at açmazı alındı. F dört sürüşü geliyor ve şimdi şah F sekiz, şah G bir, G altı sürüşü, şah F iki yanaşıyor. Artık merkezileşmeler başlayacak. H beş sürüşü geldi. At C beşe oturdu. Gel kırışalım ya da filini istiyorum. Fil C sekizden kaçtı. A beş sürüldü. Güzel bir hamle. Tamamıyla artık tek sürülebilen belki de B yedi piyonu engelledi. Hem atla hem piyonla rakibin vezir kanındaki piyonları engellenmiş oldu. At H altıdan bir şekilde boşluk bulup da F beşe oturmayı planlıyor muhtemelen. B dört sürüşü beyazlardan şah F yedi ve C üç hamlesiyle birlikte şimdi atın F beşe oturması lazım. Eğer ki at F beşe oturursa yine oyun berabere. Ama Nimzowitsch diyor ki ben diyor atı F beşe oynasaydım, hiç zorlamasaydım oyun berabere yine de bitebilirdi. Ama F beşe oynamıyor ve oyunu zorlamaya çalışıyor at G sekiz hamlesiyle birlikte. İşte şimdi tamamıyla avantaj beyazlarda. Şah F üç, at F altı, şimdi fil D dört atı istiyor. Fil çarpı C beş, fil çarpı C beş, şimdi fil E altı ve fil D dört hamlesiyle birlikte at E dördü oynadı. Diyor ki beyazların bu atı yemesi iyi bir hamle değil. Niçin iyi bir hamle değil? İzleyelim. At çarpı E dört ve D çarpı E dört. E şah piyon kazandı işte, ne güzel. Ama fil D beş hamlesini unutuyoruz. Fil D beşten sonra şah kaçınca bu G iki piyon alınacak ve iki piyon da izole kalmış olacak. O yüzden doğru bir hamle değildi. Bu hamle, yani atla atın alınması doğru bir hamle değildi. At E iki hamlesi çok daha doğru bir hamleydi ki beyazlar da bu hamleyi bulmuş. Fil F beş hamlesi yapılıyor ve şimdi artık sürüşler başladı. G dört alacak artık H çarpı G dört, H çarpı G dört, at D ikiden bir tane şah ama şah G üçe kaçtıktan sonra fil C ikide yararlanmaz. Şah kanadında beyazın piyon çoğunluğu var ve bununla birlikte üstünlüğü ele alacak. Hızlı hızlı gösterelim. At G bir, şah E altı, şah H dört, fil D bir ve şimdi at H üç, at E dört ve F beş şah, G çarpı F beş. Lütfen hamleye dikkat arkadaşlar. Burada piyonla alsak beraberlik olacak. Aldık. O da bizi aldı. Hoppala gitti. Ama ne yapıyor? At F dört şah. Şahı önce uzaklaştırıyor. Şah F yediye gidince yine arkadaşlar bu F beş piyonunu almak hatalı bir hamle olarak değerlendiriliyor. G beş sürüşü çok daha doğru bir hamle. Fil G dört ve G altı şah, şah E yedi, G yedi, şah F yedi hamlesinden sonra bitirici hamle geliyor. At G altı. Siz bu atı alamıyorsunuz bir kere. Atı alırsanız zaten vezir. Eğer ki e, şahı önüne koyarsanız da at E yediden şah diyor. Kaçınca da vezire çıkıyor. Burada siyahlar ne yaparsa yapsın hamle at E yedi arkadaşlar. Ne yaparsa atı oynasa Yine at E yedi. Alırsa vezire çıkıyor. Almazsa yine vezire çıkıyor. E fili oynasa D bire yine aynı. Fili nereye oynarsa, atı nereye oynarsa oynasın, ister piyon sürsün, ne yaparsa yapsın hamle at E yedi olacağı için beyazlar bu oyunu kazanmıştır. Nimzowitsch bu oyunu kaybetmiştir. Enteresan. Nimzowitsch örnek oyun olduğunu düşündüğü, kaybettiği maçını bile Benim Sistemim kitabına koymuş. İki tane muazzam oyunu izledik arkadaşlar. Bir sonraki videoda Van Vliet ve Znosko-Borowski ile e, oynadığı maç bin dokuz yüz yedi yılında ve Lee ile Nimzowitsch'in oynadığı yine bin dokuz yüz yedi yılındaki maçların analizini göstereceğiz sizlere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen YouTube kanalımıza abone olmayan varsa hemen aşağıdaki abone tuşuna basarak YouTube kanalımıza abone olsunlar. Katıl butonuna tıklayarak da lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hep hayatımız satranç diyenlerden olmanız ümidiyle şimdilik hoşça kalın. Bay bay.